Bugün bir arkadaşımızın maçını izleyip neleri yanlış yaptığını konuşacağız. Video çekeceğim zaman Discord üzerinden mesaj atıyorum ve ilk yazanın maçını inceliyorum. Siz de gelip katılabilirsiniz. İyi seyirler. Evet.
Yer var mı ona?
Arkadaşımız Plat 3'tü. Yanlışım yoksa Plat 3 Elmas 1 civarı bir şey. Ve ilk olarak bir Smoker'ın şerif alması çok yanlış bir hareket.
Dönüşten aldım ya.
Çünkü Smoke'un yok. Smoke'un yoksa neden Smoker'sın? Bu bir.
Shift oynadılar ben tamam.
Onun dışında bir baktığımızda komplara sizde her şey var. Rakipte ne yok peki? Öncü yok. Tamam. Uzundan oynamaya karar verdiniz. Tamam. Senin silah çekmen lazım şu anda. Silah çekmedin şerifim var diye belki olabilir.
Gelin.
Şu anda sizin silah avantajlarınız var. Çünkü geçen roundu kazandınız. Silah çekebiliyorsunuz. Bu yüzden long'dan oynamak çok iyi bir tercih. Skye'ın size bu long aldırması lazım. Ama Killjoy şu an tek başına Hookah'ya gidiyor. Şimdi adamlar ek oldukları için overrotate atabilirler. Buraya sıkışabilirler. Birçok kişi olabilir.
Evet.
Acele etmeye gerek yok.
Çevirelim mi?
Evet, Killjoy'u yakaladılar. Teleport attınız. Tamam.
Evet, attık kaçalım.
Yakın solunu kontrol etmedin.
Smoke yok.
Omen var.
Backside.
Şu an bu yaptığın çok yanlış. Takımda Vandal'ı olan kişiler var. Bırak onlar savaşsın. Sen neden gidip kendini öldürttün ki? Yani neden Şerif'e karşı Şerif'le savaştınız, anladın mı? Adamda Şerif var. Sizde Vandal var. Bırak Vandal'lı adam oynasın. Şu an üstte mesela Skye pick alıyor.
Çok
Çok da doğru bir şey değil.
Aha şurada duvarda.
Vandal'lı olan adam alsa daha iyi olabilir. Gördüğünüz üzere. Bu vuruşu Skye atamazdı. Çünkü silah yok.
Kalan son oyuncu.
Güzel.
Heaven.
Bak, biri Heaven, biri backside'da ses verdi. Hemen bir teleport atıp B'de kendine pozisyon alabilirsin. Çünkü A'da şu anda sıkıştın. Geri dönmeye karar verdiniz. Öncelikle bir crosshair placement sorunun biraz var.
Yok.
Yakın sağa da kontrol etmedin. Şu peeklerine, crosshair'ine biraz daha dikkat edebilirsin. Şu anda site boş gibi. Evet. Şu bombayı buraya değil de ortaya kurarsan hem longa hem hookah'ya hem elbow'a açık olur. Şu an 4'e 2'siniz, ekstra yapmalısınız. Agresif oynamalısınız. Özellikle Phoenix ultisi var. Round'u vermez size.
Ben TP.
Site'da sıkışırsan biraz zor alırsın. Ancak rakibin hata yapması gerekir.
Benim
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet, bunun gibi bir hata.
Bir düşman kaldı.
Kimse buraya bakmadı. Evet, round'u alabilirdiniz ama rakibin hatası çoktu yani orada biraz agresif oynasanız daha iyi olurdu.
Evet.
Rakipte öncü yok bu arada. Öncü olmadığı için de sizden info alamıyorlar. Şu an hamamı alıyorsunuz ama Skye çok geride. Onun dışında Reyna bir tık önde. Ona yakın olmalısınız. Biri olursa onu vurursa trade'ini alamazsınız.
Orba alsanız.
Skye'ın burada şu Reyna'ya vesaire birine yardım etmesi gerekiyor. Yardım etmeden bu site'ı açamazsınız.
Körüm yok. Körüm var mı?
Ve siz bu site'ı açmadığı için Reyna'yı suçlayamazsınız.
Lamba var.
Çünkü Reyna için flash atmadı, kurt atmadı, yakını kontrol etmedi.
Helal helal.
Bak adam savaşıyor, işte entry alıyor, onu bunu vuruyor. Ama yani her el vuramaz. Sizin bu Reyna'ya yardım etmeniz lazım. Evet, şu ana kadar her el bir kişi hamamda oynadı sizden.
Önden ben çık.
Mutlaka hamam oynuyorsunuz. Rakip kesin bir operatör çekip hamamdan peeklese çok rahat olur onlar için. Çünkü bakın hiç skill atmadan dümdüz koşuyorsunuz.
Evet, yine A oynuyorsunuz. Sizden birileri yine hamam gitmek isteyecek Sage. Tek başına gitmemesi lazım. Ölebilir. Evet. Savaşı o kazandı ama yaptığı şey riskli. Bu arada smoke atmadın.
Flash attı döndü Phoenix buradan.
Heaven'a da smoke atmadın.
Lamba.
Ama biraz aimlerinizden dolayı kazanıyorsunuz açıkçası. Yoksa çok iyi bir oyun değil. Adamlar Eco. Eco adamlara karşı dikkat etmeniz gereken şeyler, agresif oyunlar deneyebilirler, bir anda açılabilirler. 5 kişi bir site'da olabilir. Onun dışında pompalı alıp sağa sola pusabilirler. Bunun gibi mesela agresif oynadı. Bakın pikliyorlar. Burada biri Şerif de olabilir. Çünkü Şerif bu mesafeden kafaya tek atıyor. Burada hızlı bir oyun yapmamanız lazım açıkçası. Çünkü 5 kişi olabilir burası. Evet, smoke atmadın hala. Özellikle Heaven'a kesin smoke atmalısın. Birçok Marshal var. Hamamı kontrol etmediniz. Heaven çok açık şu an. Evet, Heaven'a da öldünüz. Phoenix'in ultisi var. Kesin aldı round'u. Ve ulti açması lazım. Geçenki round sana yazar bu arada. Smoke atmadığın için, gereksiz pushladığınız için. Evet, Lurk'ü Sage atıyor. Hatalı. Long'u şu an biri açmaya çalışıyor. Skye açsa daha iyi olur.
Burayı kapattı bu sefer de.
Arkayı kim koruyor? Skye. Yine hatalı. Killjoy korumalı. Buraya girerseniz ölürsünüz. Öldün. Neden? Çünkü Skye'ınız burada değil. Siz burayın kontrolünü alamazsınız. Skye çok pasif oynuyor şu anda. İlk roundlar iyi oynuyordu aslında ama bir işi mi çıktı ne oldu bilmiyorum. Çok geride beklemeye başladı. Belki bir iki kişi çıkarırsa oradan alabilirsiniz. Ulti kötü bir ulti. Az önce haritadan Phoenix'i gördün zaten, orada olduğunu biliyordun. Yani belli zaten, orada adam varsa ulti atamaz. Şu an bir baktın, rakipte yine AWP alacak para var.
Gelin abi hızlı oynayalım. Lambayı
Rakip hala daha AWP almadı. Hamamdan çoktan AWP alıp sizi geçirmemesi lazımdı. Lambayı direkt körlüyorsun ama sizde Jett ya da Raze yok. Mesela kör attın, adam şu an kör. Körü açıldı. Ne oldu? Hiçbir şey. Anladın mı? Orada biri varsa körü falan açıldı, bir işe yaramadı. Gibi. Bak adam pikliyordu.
Can lazım.
Skye şu an hamama dolaşıyor. Hatta pozisyonu bayağı iyi. Round'u aldırabilir. Sizin tek yapmanız gereken Skye için biraz zamanı oynamak. Karşıda da iki tane ulti var. Kullanmak isteyeceklerdir.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Evet, Phoenix de kullanır muhtemelen. Evet. O Skye'ın yeri çok iyi ama. Bir tık acele etti Skye.
Bir düşman kaldı.
İyi yine de vurdu. Güzel pozisyon aldı, round'u aldırdı ama bir tık öncülüğünü yapmıyor. Yani vurabiliyor adamları, güzel pozisyon alıyor vesaire ama öncü dediğin adam sizin side'a gitmenize yardımcı olur. Reyna mesela her el hamamdan koşuyor. Sizin bu adama yardım etmesi gerekiyor. Özellikle de Skye'ın. İşte bir kör atmadan, kurt atmadan bu hamamı almanız tamamen rakibin hatası. Şu an bir operatör olsun hamamda. Ne olur? Hiçbir şekilde giremezsiniz içeri. Yine hamam oynayacaksınız muhtemelen. Her el oynuyorsunuz. Evet. Rakipte şu an bir operatör olduğunu farz et. Bam.
Luka yıktı.
Öldün.
Şimdi çürü.
Ama işte adam flash atmadan çıkıyor. Operatör yok vesaire.
Dolduruyorum.
Evet, Sage yakalandı. Ölmese de yakalanacaktı. Şöyle Phoenix karakteri kötü oynuyor. Adam vurabiliyor. Aim'i vesaire normal. Ama flash falan çok az atıyor açıkçası ya. Az önce operatörlü adamı vurdum. Yani bu round neye dikkat etmelisin? Operatör olabilir. Skye flash'ı olmadan, kurt olmadan pek fazla peek almamak lazım. Bunu dikkatli olmak lazım bu konuda.
Long'dan ultini açsana.
Tamam, long'dan oynayacaksın. Direkt koşmak yanlış. Çünkü operatör olabilir. Bir de sen Smoker'sın. Şu an bırak Reyna oynasın. 1. Smoker'sın, en önden koştun. 2. Reyna'nın körünü beklemeden peekledin. 3. Skye flash atmadı, kurt atmadı. 4. Operatör olmasına rağmen Reyna ısrarla operatöre peeklemeye devam etti. Hani tonlarca hata. Adamlarda öncü yok. Bu ne demek? Genellikle işte Phoenix Flash'ı, Neon perdesiyle vesaire içeri girmeye çalışacaklar. Bu tür durumlarda da smoke içine pusabilirsiniz, Judge oynayabilirsiniz. Crossfire olarak çapraz açılara adamları alabilirsiniz. Çünkü bunlara karşı yapabilecek hiçbir şeyleri yok. Onun dışında herhangi bir yeri stack yapsanız sizden info alamayacaklar. B'ye baktığında Skye Long'da flash peek bekliyor. Evet, flash peek'ini attı. 2 vurdu. Çok iyi oynadı. Ama Reyna da orada ona yardım etse var ya, direkt round'u kazanmıştınız. Güzel. Ama hatan ne? Burada ne hatası yaptın? Reload atarken peekledin.
B'de düştü.
Bu durduğun açı ya fena değil ama karşıda flash varken riskli. Phoenix size bir flash peek atarsa yamultur yani sizi, onu söyleyeyim.
Short hızlı.
Bak şu an bu perdeden bir flash peek atsın. Atmadı. Onun hatası. Atsaydı sizi yok ederdi.
Bir düşman kaldı.
Ama aim'ler iyi. Fena değil.
A'da düştü.
Onun dışında direkt açılmak pek mantıklı bir hareket değil. Belki smoke'a girip smoke'tan korusam daha iyi olabilir yani. Skill'lerinle yap. Ya da kör at, TP atmaya çalış. Evet, Phoenix flash atmadı yine. Reyna ile Skye yine şey böyle birbirinden ayrı kaldılar. İkisi de aynı yeri tutsa daha iyi olur.
Bir tane daha var.
Dediğim gibi bak, aim'leriniz bu oyunu kazanmak için yeterli.
İkisi de long, ikisi de long.
Şu ana kadar gördüğüm kadarıyla sanki sizin aim'ler rakipten bir tık daha iyi. Ama skill'leri yeterince aktif kullanamıyorsunuz ve daha büyük sorun ise şu: takım arkadaşlarınız birbirinizle yardımlaşmıyor.
Düşman kaldı.
Çok fazla tek tek peekliyorlar. Operatör çektin. Güzel aslında. Bir operatör oynasa çok iyi olur. Vazgeçtiniz. Ya bence operatör alıp şu traktörün üstüne çıksan, oradan peeklesen iyi olabilir. Çünkü geçen roundları hatırla. Phoenix dümdüz çıktı değil mi? Flash atmadan çıktı. Bu da size direkt bir entry ile başlamanıza sebep olur. Evet, Reyna'nın yeri çok iyi. Ya bak, Reyna'yı gördün mü? Az önce Neon onu görmedi. Neden? Çünkü öncüleri yok. Bu arada bu kötü bir hareket, evet. Orada çok iyi pozisyonu.
Spike B'de düştü.
Evet, artık yeterli. Ya az önceki dediğim şey şu. Sen mesela flash attın ama o sırada Reyna ölmüştü. Herkes sana odaklanacak. Ama Reyna yaşasaydı önden ve arkadan sıkıştırarak bunu yapabilirdin. Reyna öldükten sonra bunu yapmak bir tık satış roundu oluyor.
İkisi de burada.
Bunun dışında bak şuna dikkat edin. Kimler site tutabilir? İşte Skye Flash'la tutuyor güzel. Sage tutar, Killjoy tutar, Omen kör atar. Tek tutamayacak kişi sizin takımda Reyna. 4 kişi tutabilirken 3 kişi aynı site'da olmamalı. 2'ye 2 dağılın. Ya sen ve Skye B'de ol. Ya aslında Sage gitse daha iyi olur. Çünkü Sage ve Killjoy farklı site'larda olsa daha iyi olur. Onlar daha benzer karakterler. Bu şekilde B'ye gittiklerinde Reyna orayı tutamadığı için Skye çok yalnız kalacak. Bakın yine long'da. Skye sürekli flash peek deniyor. Reyna'nın artık ona yardım etmesi lazım ya da geri çekilmeli, işte temel olarak bir iletişim sorunu var. Olur, yenir. Tamam. Ya bu round'u artık aldınız. Güzel. Ama hala daha Phoenix şu ultilerini ısrarla kullanmıyor ya. Bir orada sorun var. Şu an defans yaparken neye dikkat etmelisiniz? Phoenix ultisi var. İşte short'tan açabilir. Mesela Killjoy ultisi var. Killjoy burada çok güçlü değil çünkü ultileri tüm side'ı kaplamıyor. O yüzden çok endişe etmeye gerek yok. Phoenix birazdan flash peek atar muhtemelen bu smoke'tan. Öyle beklersen ölürsün. Phoenix'in hatası. Dediğim gibi flash peek atması lazımdı. Yanlış oynadı. Bende silah yok. Ama takımda silah olacak galiba. Evet. Neden? Geçen el takım eco kalırken sen galiba silah çektin. Tamam, bu da olur. Bu pick... Evet. Elinde Vandal olsa bir kişi vurmuştun. Öncelikle geçen el eco kalmadığın için bu oldu. Onun dışında hayır. Peek atılmaması lazım. Spectre yakın mesafede çok güçlü bir silah. Onun yerine lambayı off angle'la tutsan çok daha iyi olabilirdi. Bu mesafede zaten gördüğün gibi bak sağ tarafa bak. Sadece bir kafa, bir body, bir bacak atmana rağmen 106 vurmuş. Evet. Geçen el silahlarınız yoktu. Yani yarım yarımdı. Bu round yine çektiniz. Az önce gördüğünüz üzere ne oldu? İşte geçen round çektin, bu round çektin. Önceki round yine bir şeyler çekmiştin. 3-4 eldir Bulldog Spectre oynuyorsun. Bir el doğru düzgün eco kalın. Sonra silah çekin yani. Her el böyle yarım yarım silahlar oynamak güzel değil. Bir de operatörle de burada bekleyebilirdin. Dikkat ettin mi? Neon yine attı perdesini, geliyor. Çok iyi, süper. Ama iki vurdun yeter. Fazlasını istersen hoş olmaz. Mesela Sage fazlasını istedi. Çok iyi. Bu round'u artık almanız lazım ama peek atmayın artık. Bekleyin, plant alsınlar, beraber oynayın. Bu round'u kaybettirmiş olabilirsin bu attığın peek'ten dolayı. Yanlış yani. Olmaması lazım. Kendi ellerinizle veriyordunuz oyunu, onu söyleyeyim yani. Son round biraz şans aldınız. Bakın operatör paranız var ya, artık çekin şu operatörü ne olur. Bak, karşıda Phoenix var, daha bir defa flash atmadı çocuk. Şu operatörü alın. Bir de şunu söyleyeyim. Bakın Phoenix 20 küsür vurmuş ve neredeyse hiç flash kullanmadı. Ultilerini bir oyunda tek bir defa kullanıyor. Bu adam aim'i kendi bulunduğu ranka göre iyi. Ama yani flashlarını vesaire kullansa açık ara farkla yenecek, anladın mı? Bu skill kullanımını biraz geliştirin. Burada yapacağınız şey Killjoy'a yardım etmek ve ulti attırmak. Plant'i nereye aldılar? Hamama aldılar. Muhtemelen ya ikisi de hamamda ya da şu hamamın sol tarafındaki çıkıntıya genelde çok çıkıyorlar, orada bir yerde. Ama şu an bak, peek aldı, öldü. Trade'inde kimse yok, gördün mü?
Evet. Aim tabii ki çok önemli. Önündeki adamı vurabilmen gerekiyor. Fakat az önce izlediğimiz maç aim'den değil yanlış oynanan roundlar yüzünden kaybedildi. Yüksek elolara çıkmak için aim çalışmanız gerekiyor. Ama bunun yanında da iyi bir oyun bilgisi de sizi kaybedeceğiniz roundları ve oyunları kazandırabilir. Özellikle takım oyunlarına dikkat edin ve oynadığınız ajanları iyice öğrenin. Kanka bak onu da sarstım senin için vurdum. Hadi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.